Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, kanal başka bir hep birlikte Wind of Hearts oynuyoruz. Evet ya, bu sen bak. Bunu bunu sakız edecekmiş, tamam. Anlaştık. Tamam, bakacağım birazdan. Evet, bakıyoruz. Tamam tamam bakacağım işte, onu alacağım. Da nerede? Nerede? Nerede orası? Şunu alalım, merak ettim. Aslında şunu.
Yapmıyorum, geziyoruz işte. Bir şey yapmıyorum.
Sıcak soğuk mu oynuyoruz, bu ne ya? Ah, kafa. Lan kafa değil mi o? Ne gitti lan o? Burada olmadım ya. Nerede ola ki? Şuraya bir gireyim. Burada yok. Dön buraya. Şunu. Ya nerede işte? Nerede ya? Ulan ha, trompet lan. Efendim? Giyeceğim giyeceğim. Şu ya lanet lanet kelle nerede? Bu değil mi? Bu değil mi ya? Kafayı yiyeceğim kafayı. Ne var lan? Allah aşkına bir tane şey bulamadık ya. Nerede ola ki? Çık çık. Trompet almayacak mıyız ya? Ya nerede yerin? Ben anlamadım lan. Bende miymiş?
İyiyim vallahi şükür kardeşim. İyi çalışıyoruz. Bir yaramazlık yok. Aynen devam. Bizim işler güçler. Amin cümlemizi.
Al sana.
Devlet işi olduğu için sıkıntı yok.
Heh be, sonunda bulduk artık.
Gün geçiriyoruz.
Gel. Hı.
Ah.
Ya ben öğretmen değilim ya.
Heh.
Ben devlet dairesindeyim.
Okey, tamam oldu dedi.
Tarım Bakanlığı.
Şey.
Aha.
O ne ya?
Sıkıntı yok kardeşim.
Allah Allah, o neydi ya? Ne diyor? Ha, aşçı da. Aşçı nerede? Allah bilir.
<laughs> Bizim şey Tarım Bakanlığı'na bağlı kırsal kalkınma var biliyorsun.
Allah Allah Allah. Bir dakika.
Tarıma destek amaçlı Avrupa Birliği'nin e, yüzde yetmişine kadar hibe krediler var.
Kapıyı bir kapatayım da. Bir dakika, şimdi aşçıyı bulacağız. Aşçı, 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 aşçı.
Tabii kırk iki il var, o da var bak.
Ne yapıyorsun? Ee, o...
Mesela senin memleket nere?
Sen bir domuzumu kurtar da takas yaparız diyor.
Var, Yayla'da var, Ağrı'da var. Nere? Valla var, Ağrı'da var.
Evet. Geldik demek ki buraya. Evet. Heh, kurtuldum diyor domuz. Kurtuldum anam. E ben şunu geri kapatayım, ne olacak ki? Çalıştıramıyorum. Neyse. Ama usta artık halleder yani. Ne? Neyse. Ver lan. Heh. Sağ ol, Allah razı olsun be ya. Azıcık gelmişken çocuğa da bizim müzik aleti verek ya.
Ananı sikeyim. Ya,
Bir dakika. E, hazır onu verirken bile çocuğa şu aletini verek ya. Bence yazık. Yakala. Salabi. Abi sağ ol. Oh tamam. Oh be, açtık artık. Müzik aletim yok. Aa.
ya şey vardı elimde, J K vardı.
Hmm, o bir yerde vardı diye hatırlıyorum. Evet evet, bekle sen burada.
on dokuz dokuz dört elmiş. Alabilirdim ama siz de bir versus iki meslek dedim bana.
Hmm, tamam ben yerini biliyordum. Dedim ama ben oyunu. <laughs> Yani
dört yedi iki iki de vardı.
hazır gelmişken alayım dedim.
Onu birine veremedik yani.
Aşağıda o diye hatırlıyorum. Kırmızı ne yandı?
Çık.
<laughs>
Adı hudu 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 dur dur ha.
Ha, sancak geldi.
Tamam.
Alacak mısın sancak?
Yuhu.
Yok.
Bulduk. Biz, bizim eleman da müzikçiymiş ha. Öyle bunun Almanya Amerika'ya ticaret yapılmış ticaret gemisi de burada zaten. Evet. <laughs> Yuhu, çok sevindim be. Çok sağ ol.
Holiday Musika.
Denizaltını çalmak ister misin dedi. Evet dedi.
<laughs>
E, Amerikalı denizaltıdan Almanya'ya gitti. Heh.
Var var. Sözlerle falan var, yapıyorlar. <laughs>
Çok sağ ol anne.
Oynarsın, tamam mı?
E arkadaşı gelecekse ben çıkayım onu alın. Şey yapmam.
Na, na, na. Anam. Güzel. Yani iyi de değil, kötü de değil. Bu sefer daha iyi.
Dear Freddie, I'm glad to hear you're doing good.
Sevgili Frendy, iyi olduğunu duyduğum sevindim.
I hope you won't be upset with me, what with the war and all, but I recently met a German, and we really had a lot in common.
Umarım bana kızmazsın. Savaştayız falan. Rusya geçti hiç okuyamıyorum yani. Bir de aramızda İngilizler falan varsa yani İngilizce anlayanlar.
It turns out Ernst is a damn good musician.
O yüzden bırakıyorum, sessiz oluyorum, dinliyorum ben de.
I'm proud to say he's become a friend. We promised each other that when this war is over, me and Ernst will play together.
Fırat bot gemi atlama kanka la.
I intend to keep that promise.
Bot gemi iş yapamıyorum. Ruins'e falan atlayın.
Your brother, Jameson.
Aynen.
The Germania's voyage was a commercial success, and her crew returned eager for their next trade.
Kanka bende de
Bak oyunda eskiden hiç alt yazı yoktu yani, alt yazısız.
But their triumphant return was interrupted by the German Imperial Navy. As the sole German national aboard, Ernst was conscripted to fight.
Aman vatan düşmanı.
The submarine.
Anam bizim oğlan gene askere alınmış.
Muhammed cihaz oynamıyor ki kanka. Adam kolsuz olsa ne olacak?
Mahzune yaşadık hayat. Da gül.
<laughs> Bence de.
Hadi be.
Aynen öyle.
Yazık be adama.
Abi bot gemi atlama dedim. Gene bot gemi atlıyorsun ya. Ruins atla. Ruins de yakın.
Haydi lan.
Ben kasmıyorum da hemen ölmeyi istemiyorum ya.
Of ya.
Kasmak kasmayla işim yok da.
Hemen öl diyor. İyi tamam gidelim. Çağırıyor.
Öleceğim tabii canım. Onda sıkıntı yok.
Neredesin komutan, neredesin ya? Vallahi çıldıracağım. Gidiyorum komutanı görmüyorum ya.
By decree of the Kaiser, the Germania was henceforth to hunt convoys in the Atlantic.
Ne veriyorsun kardeş, Allah Allah.
Ernst was faced with a grim choice: torpedo the Pocahontas and kill his friend, or disobey a superior's direct order and risk being put to death.
Evet am o am anam bizim söz verdikleri yani e, savaştan sonra saatleri bir bir müzik grubu kuracaklardı.
He had chosen to save his friend, but knew it would only be a matter of time before he was ordered to kill.
Ne diyorsun lan, ne diyorsun? Allah Allah, ne diyorsun ya Allah aşkına? Allah Allah. Atarlan, atarlandırma beni ya. Arkadaşlar biz artık yeni bir yek yapacağız.
Bende de kanka.
Yusuf, Göktü ben.
nineteen seventeen, Saint Menehould Hospital.
Çünkü böyle daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Doctors and nurses alike tried in earnest to patch up swarms of broken bodies and wounded psyches. The Belgian nurse battled every day against the wind to save soldiers.
Anam, ana, ana değil mi la? Evet. Evet ana, ana. Ana ne yapıyorsun? Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Özlemişim ya.
Sargı var kanka.
Vallahi gözlerim aşağılı şu an. Ne yapıyorsun? Geldim hemen. Geldim. Evet. Çek, çek. Ah. Tamamdır.
Gel.
Hızlıca görevlerimizi yapalım ha. Geldim kardeşim. Lan çek. Uy. Çok kötü olmuş.
Heh. Ben dışarı mı çıkacağım artık? İşim bittiğine göre dışarı çıkıyoruz. Allah göz yaşadı yani gözlerim. Şu bir şey var mı bakayım. Hı. Lan dur dur geldim.
Dört isteyene veririm.
O ne?
Üçe de altı alırım.
Orada bir dakika dur.
Arzu abiciğim. Neredesin?
Tamam sana geleceğim bir dakika.
Attım abi.
Başka hasta olan var mı ya? Evet bu bizim odamız.
Bekle abi. Molotof sen mi attın o mu attı?
Bu ne, sen ne bağırıyorsun kızım, ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun? Dışarı çıkalım artık, hızlıca bulalım. Adam yoksa ölecek yani. Ben nereye gideceğim ya? Kafam da karıştı yemin ediyorum. Buradan başka bir gidiş yeri var mı ya?
Nerede bu ya? Yok yok.
Sağ olun da. Hani başka bir gidiş yeri olsun ya.
Ya yerde yerde çatıda değil. Çok vurdum ya. İki kişi en az, en az ikiler. En az iki. Çatıda var, altta da var kanka. İki kişi de altta var. Bak biri evin içinde, biri yanımız bakar yumurtlamaya geliyor bizi, gördün mü?
Ha tamam tamam da tamam da. Yani olmaz ki ya. Ya bulamıyorum sana ilaç ya.
Fırat tam kopacak zamanı buldun.
Nerede ki ya şunlar? Yeni. E tarihe geçmiş bir yine. Valla neye gideceğimi şaşırdım Allah aşkına ya.
Muhammed kanka ben çıkıyorum. Az işim var, geleceğim. Burada zaten kopmuş.
Heh, buldum buldum be. Sonunda buradaymış ya, gözümün önünde kaçmış.
Hadi görüşürüz.
Koş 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 koş. Oh be. Sonunda. Geldim getirdim. Aç. Kötü olmuş. Temizle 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 temizle.
Heh. Oh be.
Sometimes Anna could heal the soldiers' ailments and put them on the path to recovery. Other times, it was a matter of alleviating their pain and merely postponing the inevitable. On this day, a rare ray of hope pierced the gloom of the hospital grounds. Finally, with the arrival of new medical equipment, technological progress would be used to help the wounded of war instead of producing them.
Heh. Kim geldi?
Surprised to see her dear friend again, Anna each of the wounded soldiers.
Freddy! Dost! Dost geldi.
She couldn't wait to speak with Freddy and catch up on old times.
Dost! Ya. Özlemişim ya. Dost geldi. Çek gel. Çek. Uy. Aman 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 aman. Allah aşağıda gözlerim yani dostu görünce, Freddy'yi görünce. Geç, çek, çeksene ha. Tamam. Hmm. Çıkamıyoruz. Biz de artık içeri geçelim. Hava soğuk oldu. Sen ne istiyorsun? Bir tane şarap gibi bir şey. Uy dostum, nasılsın? Ya yardımcı olamıyor muyuz ya? Ah, git lan. Hadi. Koş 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 koş. Hadi bakalım, gel buraya. Aferin sana. Açalım bakalım kapıyı. Kara şarap şarap mı gibi bir şey. Heh, git hadi. Hadi koş. Aferin sana. Aferin. Aferin benim dostuma. Aferin sana.
Tamam da bir de bir, bir kat daha yukarı çıkalım. Bu tarafı mı çekeceğiz ha? Doğruymuş. İn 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 in. Heh, in in. Lan fare ne yapıyor? Ha. Tam ben geleceğim, geri geleceğim bak. Geleceğim ben geri. Bu bölüm azıcık uzun olsun. Bu bölümlük sadece o kadar. Abi in. Koş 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 koş. Hı. Sağ Allah razı olsun. Allah razı olsun senden. Allah ne muradın varsa versin. Dedi. Hızlı çıkalım biz de geçelim. Dostumuz oradan geçebiliyor. Ben ise buradan ta buradan gelip böyle yapacağız. Dur şimdi azıcık. Şarap mı? Bana mı öyle geliyor ama şarap gibi bir şey aldık. Hadi Allahu Ekber diyelim. İn aşağı bir Allah aşkına ya. Hı. Bir dakika, bu Osmanlı askerine benzemiyor mu? Bir dakika. Birazdan göstereceğim size. O nasıl yara? Ah, ah, ah.
Bir dakika bir dakika dur geçme. Neyse. Ah azıcık dinlen be. Yoruldun. Oh Freddy.
Reunited, Anna and Freddy both took solace in the bonds of friendship.
O yanakları kızardı. Bir şey olacak. Bir şey olacak.
Hearing the bombs fall, Anna knew they had struck the heart of a populated civilian area.
Yani. Işlandı gibi. Ana! Diye bağırdı bizim Freddy.
Always quick to act, she drove off to help the wounded.
Ve şöyle oraya gitti. Odaya yardım, yardım ihtiyacı olanlar var diyor. Sos yani yardım. Geldim kardeşim. Uy, çok kötü olmuş. Ben varım yanında. Sakin ol. Oh sağ ol. Uy. Tam oraya gidebiliriz artık. Yardım istiyorlar. Yardım edin. Şimdi yardım et diyor. Ben nasıl yardım edeceğim? Evet o var o. Hiç o yok mu? Kol yok mu? Yok mu? Ha. Köpek. Niye benim ki köpeğe bir yere gidemiyor ki? Bir yerden kol, kol gibi bir şey bulacağız. Ne? Yukarı bir çıkamıyor muyuz ya? Oraya gidemiyoruz.
Neyse canlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun diyorum. Bence bayağı bir keyifli bir oyun, indirmenizi tavsiye, tavsiye ederim. We of Hearts Comic On, yani Cesur Yürekler e, geri dönüyor. Çok güzel bir film. Birinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hadi bay bay.